İç piyasada da artık dışarıda olduğu gibi belli bir ürün standartizasyonu aranıyor aslında. Ürünün dışarıdan görünen kısmının da göze hitap etmesi aslında çok önemli. Tüm bu uygulamalarla aslında doğru bir şekilde fiziki açıdan meyve üretmeyi de başarabiliyoruz. Tüm bu girdilerin hepsinin A'dan Z'ye peş peşe dikkat edilmesi gerekiyor.
Doğru.
Yavaş yavaş sonuna geliyoruz programımızın. Toparlayacak olursak üreticilerimize buradan son olarak ne söylemek istersiniz?
Valla ben şöyle bu vergilerin düşmesi ve çok fazla bahçe kurulması gibi etkenler de çok fazla çiftçilerimizin gözünü korkutmasın. Yani eğer ciddi, programlı, profesyonel bir çalışma yapıyorsalar dünyada ceviz açığı devam ediyor. Avrupa'da da var. İşte şeyde de Araplarda da, Arap Yarımadası'nda da büyük bir açık var. Biz keşke fazla üretebilsek ama dışarıya satabilme imkanımız var. Bizim söylemek istediğimiz, az önce sen çok güzel izah ettin. Artık kalibreye bakacak çiftçiler, şeylerimiz, tüketiciler kaliteye, kalibreye bakacak ki bu onlar için de iyi. Yani bir meyvede kalite ve kalibre varsa ağaç da sağlıklı demektir. Eğer sizin bir kilodan 100-110 tane bir ağaçtan bir kilodan meyve alıyorsunuz, 100-110 adet, ağacınız da sağlıksız demektir. O zaten kendinize zarar. Demek ki bu tip şeylerde korkmamak gerekir. Şimdi şöyle %43'lük bir vergi bize şuydu. Rakiplerimizin eli kolu bağlıydı. Boks maçı yapıyorduk. Habire biz vuruyorduk. Bizi koruyordu. Şimdi artık onların elleri çözüldü. Bizim de çözüldü. Anladın mı? Şimdi artık aynı eşit şartlarda kaldık. Biz ne yapacağız? Bizim tek eksikliğimiz bilgi. Hızlı bir şekilde bu bilgilere ulaşırsak hiç kimsenin korkmasına gerek yok. Ceviz gerçekten yatırım yapılmaya değer, yüksek getiri getiren bir ceviz meyve çeşididir. Onur Bey, yani 500 kilo alsan 15 liraya versen, bak 15 lira değil yani, çok düşüğünü söylüyorum. Dönümde 7500 lira bir para. Yani bu çok büyük bir para. Hangi ürün? Yani buğdaydan 500 kilo aldıklarını, işte domates biberden şu kadar aldıklarını, gündemden ayçiçeğinden şu kadar aldıklarını söylüyor. Onlara göre 5-6 kat fazla getirisi var gene. Bunu küçümsemeyelim. Yeter ki doğru zamanda doğru işler yapalım. Allah'ın izniyle başaramayacağımız bir şey yok. Ben buraya geldiğiniz için, bizlere de bu sözü verdiğiniz için tüm çiftçilerimize bol hayırlı kazançlar diliyorum efendim. Bir başka programda buluşmak üzere. Hepinizden de Allah razı olsun. Tekrar bekleriz.